Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin birlikte rol aldıkları dizilerden olan aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflardan, özel paylaşımlardan, eğlenceli karelerden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.